Profesör Doktor Hatice Kanbur Çavuş e, hocamızla e, kenevir konuşacağız. Yozgat Bozok Üniversitesi'nin Kenevir Araştırmaları Enstitüsü'nde neler yapıldığına ilişkin e, bir takım bilgiler vermeye çalışacağız. Ama ağırlıklı olarak hocamın e, lityum, e, kenevir kaynaklı karbon e, destekli e, pilleri üzerine e, konuşacağız. Hocam Yozgat Bozok Üniversitesi Kenevir Araştırmaları Enstitüsü Malzeme ve Enerji Anabilim Dalı öğretim üyesi. Ben sohbetimize başlamadan önce Profesör Doktor Hatice Kanbur Çavuş hocamız benim editörlüğünü yapmış olduğum kitapta kenevir hususunda bir makalesi bulunmakta. Ee, Uluslararası Kalkınmada Yozgat'ın Potansiyeli, Problemleri ve Çözüm Önerileri başlıklı editörlüğünü yapmış olduğum, içerisinde on beş farklı makalenin bulunmuş olduğu, yaklaşık yirmi farklı akademisyen arkadaşımızla çalışmış olduğumuz kitabın içerisinde hocamızın endüstriyel kenevirin enerji alanında kullanılma potansiyeli başlıklı e, makalesi üzerine e, sohbet edeceğiz. Daha doğrusu kenevir nedir, çedene nedir, urgan nedir, sicim nedir e, ve kenevirin inşaat sektöründe, ilaç sanayinde, e, yenilenebilir enerji kaynakları alanında ve özellikle e, pil teknolojisi üzerine e, sohbet edeceğiz hocamla birlikte. Hocam, sohbetimize başlamadan önce e, kenevirin doğa dostu olduğuna dair, kenevirin e, küreselısınma, iklim değişikliği gibi e, tehditleri önlemeye yönelik çevre dostu olduğuna ilişkin, yenilenebilir enerji olduğuna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle e, teşekkür ederim hocam.
Ha, biz teşekkür ediyoruz hocam, e, davetimizi kabul ettiğinizden dolayı.
Ee, rica ederim. Ee, şimdi Kenevir Araştırmaları Enstitüsü normalde e, kurulduğundan beri pek çok öğretim üyesi Kenevir Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışmaya başladı. Ben de yaklaşık üç yıldır Kenevir Araştırmaları Enstitüsü'nde çalışıyorum. Biz kenevir bitkisini yetiştirirken e, bu konuda uzman hocalarımız ıslahından, e, kenevir ıslahından başlayıp e, bizim normalde her türlü alanda kullanabileceğimiz tekstil, kompozit, e, enerji sektöründe çalışan, ilaç sanayinde kullanılacak şekilde komplike bir çalışma grubumuz var. Kenevir normalde sizin bahsettiğiniz gibi e, çok önemli bir bitki. Şöyle bir e, önemi var. Tarih boyunca kullanılmış aslında kenevir. E, yara iyileştirici etkisinden tutun da işte besin değeri ve e, tekstil ürünleri bazında çok kullanılmış bir bitki.
Evet, bildiğim kadarıyla milattan önce ekimi ilk önce Çin'de başlıyor hocam. Daha sonra Mısır'a doğru, Mısır'dan Orta Asya'ya doğru, buradan Avrupa'ya gidiyor.
Evet, Orta Asya, Çin, Mısır, e, evet yavaş yavaş yayıl, Osmanlı'da da yetiştirmiş belli dönemlerde. Yalnız kenevir bitkisinin farklı türleri var.
Evet.
Burada çok önemli bir şey değinmek lazım. Biz endüstriyel kenevir yetiştiriyoruz. Nedir endüstriyel kenevir? Normal esrar oranı, uyuşturucu oranı içeren malzemeleri en az olan kenevir. Doğal olarak bir esrar ürünü gibi kullanılmıyor. Biz endüstriyel kenevirin yaprağından, tohumundan, atığından farklı sektörlerde her üründe kullanmaya çalışıyoruz enstitü olarak.
Evet.
Ben kendim Özellikle e, enerji sektöründe çalıştığım için e, normalde güneş pilleri, diyotlar, yarı iletken ince filmler üzerine çalışıyorum. Bu sektöre e, Kenevir Enstitüsü'nde başladığım günden beri de çalışmalarımıza e, kenevir bitkisini enerji alanında entegre etmeye çalışıyoruz. Tabii bu bir uzun Ar-Ge süreci. üç yıldır Ar-Ge çalışmalarımızı yapıyoruz.
Evet.
Burada çok farklı ürünler var. Şimdi biliyorsunuz enerji dünyada çok önemli bir kavram. Sürekli artan bir nüfus ve gelişen sanayi teknolojiyle birlikte artık enerji ihtiyacı her geçen gün katlanarak artıyor.
Yani sürdür devletlerin, milletlerin, toplumların sürdürülebilir büyüme ve kalkınmalarının devamlılığının sağlanabilmesi için işte burada görmüş olduğumuz kamera, ışık teknolojisinin devamının sağlanabilmesi için enerji kesintisiz, güvenli kaynaklardan sürdürülebilir bir şekilde makul fiyata tedarik edilmesi lazım.
Tabii ki. Tabii ki.
Ve çevre dostu, temiz, yeşil teknoloji dediğimiz.
Kesinlikle. Bir de bizim Tabii ki. Şu an şöyle, e, fosil yakıtlar tarih boyunca kullanılıyor. Ancak fosil yakıtlar artık rezerv olarak azalıyor.
Evet.
Artı fosil yakıtların e, teknolojide kullanılmasının verdiği hava kirliliği gibi pek çok etkiler var.
Evet.
Şimdi o yüzden alternatif kaynaklar.
Küresel ısınma zaten büyük bir tehdit hocam. Yani küresel ısınmanın varlığına karşı çıkan insan büyük bir ihtimalle mağarada yaşıyordur.
Kesinlikle. Küreselısınma tehdidi, hava kirliliği hepsi birlikte e, bizim e, artık yeni kaynaklara, ener-, e, fosil yakıtların da azalmasıyla birlikte yeni kaynaklara yöneltti.
Evet.
Yeni kaynaklar nedir mesela? Güneş sınırsız bir enerji kaynağı, bir yenilenebilir enerji kaynağı. Bunu kullanmak, aktif kullanım alanlarını artırmak, artı bizim normalde rüzgar doğal bir kaynağımız, rüzgar enerjisinden faydalanmak. Şimdi bunun özelinde biz kenevirle bağdaştırdığımız kısım, biz biyokütle enerjisi de günümüzde çok yaygın.
Evet.
Biyokütle dediğiniz zaman her türlü e, biyolojik atık olabilir ama her birinin sektörde kullanımı farklı. Kenevir burada biraz özel bir bitki çünkü kenevirin özel e, yapısı, e, selülozik yapısı aktif karbon e, gibi bizim enerji sektöründe kullandığımız karbon bazlı malzemenin üretiminde bize kolaylık sağlıyor. Şimdi her bir biyo atıktan e, teknoloji aktarıp biyodizel, işte karbonik malzemeler yapabilirsiniz.
Evet.
Ama kenevirin de burada artıları var. Biz çalışmalara başladığımızda tabii bu uzun bir Ar-Ge süreci olacak. Aktif karbonla başladık. Karbon, e, şu an teknolojide aktif karbonu önce bir size açıklamak isterim. Aktif karbon biraz e, yanlış algılanan bir kavram.
Şimdi e, yazmış olduğunuz bölümde şöyle bir ibare var hocam. Nerede bilmiyorum ama ezbere biliyorum, okudum. E, aktif karbon destekli lityum iyon piller üzerine e, çalışmanız ağırlıklı. Ben sosyal bilimci olduğum için e, aşağı yukarı anladığım kadarıyla e, aktif karbon destekli lityum iyon pillerden ne anlamalıyız veya kenevirden nasıl pil üretiyorsunuz?
Şunu, e, evet, aşama aşama anlatalım.
Üretilecek, üretilebiliyor.
Evet. Şimdi normalde e, şu an zaten sektörde lityumİyon piller, lityum sülfür, işte pek e, çok alanda bu çalışmalar yapılıyor ve günümüzde bunları biz kullanıyoruz.
Evet.
Ama e, arka planda kullanılan e, karbon bazlı malzemeler e, Her geçen gün e, farklı kaynaklardan üretilmeye başladı. Şimdi biyo atıklar da bunun için çok temel bir kaynak. Mesela biz e, normalde enerji sektöründe kullanırken aktif karbonla başladık e, kenevir atıklarından üretmeye.
Evet.
Aktif karbonu ilk başta şu ya, aktif karbon nedir diye bir giriş yapayım. Aktif karbon e, pek çok kullanım alanı olan bir malzeme. Yalnız günümüzde biraz yanlış anlaşılıyor. Yani yaktığınız her kül aktif karbon değil. Aktif karbon e, özel bir yapı. Siz aktif karbonu e, özel prosedürlerle üretip,
Mesela petrolü, doğalgazı yakıp e, enerjiye çevir, elektriğe çevirdiğimiz zaman karbondioksit ortaya çıkıyor.
evet,
Sizin bu aktif karbon dediğiniz ne?
aktif karbon çok farklı bir yapı. Yani siz e, ka, biyo atıklarınızı özel bir aktivatörle e, aktive edip özel fırınlarda yakıyorsunuz.
Evet.
Fırının sıcaklığı önemli ve azot gazıyla sürekli beslenmesi önemli.
He, evet.
Vakumlu, oksijensiz, karbondioksitten uzak, e, doğal olarak oksijensiz bir ortamda yakmanız gerekiyor. Sıcaklık olarak da yüksek sıcaklık prosedürleri kullanıyorsunuz.
Evet.
beş yüz ile bin derece arasında değişiyor. Bu aktif karbon için. Aktif karbon da çok farklı alanlarda kullanılan bir malzeme. Yani siz şu an E, diş macunlarında parlatıcı olarak, işte yüz temizleme jellerinde o kirleri, yağları tutucu olarak kullanabilirsiniz.
Evet.
Artı arıtma sistemlerinde metal iyonlarını arıtmak, oradaki farklı suyu kirleten boyaları arıtmak için farklı aktif karbon yapılar var.
Evet.
Şu an çok yaygın kullandığımız evdeki su arıtma cihazlarımızda farklı aktif karbon tabakalarla sudaki e, gereksiz, bize faydalı olmayan yapıları arıtmak için aktif karbon kullanılıyor. Çok farklı bir süreç. Yalnız her bir aktif karbonu üretim süreci farklı. En pahalı süreç de burada e, ya da en çok dikkat etmemiz, özenerek üretmemiz gereken süreçte teknolojide kullanılan aktif karbon. Teknolojide kullanılan, yani bizim elektrik, pillerde kullandığımız, elektrik teknolojisinde kullandığımız aktif karbonun e, prosedürleri biraz daha farklı.
Evet.
Biz aktif karbonlarda gözenekli bir yapı arıyoruz. Çok temel bir özelliği bu.
He.
Bu şu demek, e, mikro, mezo, makro gözenekler var. Siz e, bir de yüzey alanı kavramımız var. Geniş yüzey alanlarına yayabildiğimiz bir malzeme. Sizin e, kullan lityum sülfür pil, lityum iyon pil ya da işte bir süper kapasitörde kullanacağınız aktif karbonların bu gözenek yapısının, yüzey alanının farklı olması gerekiyor. Doğal olarak siz aktif karbonu hangi sektörde kullanacaksanız e, ona göre aktif karbon üretmeniz gerekiyor. Mesela biz sektörde çalışırken e, farklı aktif karbonlar ben ticari olarak da satın aldım.
Evet.
İşte e, arıtma için kullanılan aldığınız aktif karbonun o genel özellikleri farklıyken elektronik teknolojisinde kullandığınız aktif karbon özellikleri farklı ve piyasada bunların fiyatları, işte siz gramını e, elektronikte kullandığınız aktif karbonun e, atıyorum on bin liraya alırken e, normal e, bir arıtma testinde kullanacağınız aktif karbonun kilosunu dört yüz T L'ye alabilirsiniz.
Evet.
Arada üretim maliyetine göre büyük farklar var.
He.
Biz şimdi Ar Ge olarak başladığımız çalışmada Güneş pillerinde ürettiğimiz aktif karbonu kullandık. Öncelikle şu an bir test çalışmam var öğrencimle. Şöyle etkisini gördük. Biz bunu özel bir aktivatörle, biz potasyum hidroksit ya da sodyum hidroksit çok kullanıyoruz. Aktivasyon, önce aktif karbonu e, malzemesini, kenevir atıklarını, özellikle mesela dişi ya da erkek atığın bile farkı var. Yani burada kullandığınız başlangıç malzemesi de önemli.
Evet.
Tohumdan yaptığınız zaman, kabuğundan yaptığınız zaman farklı. Bunları e, sistematik olarak bir aktivatörle e, muamele ettikten sonra özel fırınlarda işte e, beş yüz altı yüz derecede yakıyorsunuz. Bunu güneş pillerine denedik, çalıştı.
Yakıyoruz derken neyi mesela şeyin tohumu, tohumundan kastınız çedenesinin yağı mı?
E, e, çedenesinin kabuğu, yağsız kısmını ya da kıtık, en artık
Yani kenevirin e, tohumu dediğimiz çedenenin e, kabuklarını
onun kabuğunu artı e, kıtık dediğimiz artık odunsu kısmını, yani normalde yağı diğer arkadaşların işte ilaç sanayinde, eczacılıkta e, ya da işte e, kozmetikte kullanmadığı en atık kısmını kullanıyoruz.
kozmetikte cilt bakımı.
Aslında bu sektör olarak şöyle güzel bir şey. Günümüzde artık ileri dön- geri dönüşümden ziyade ileri dönüşüm malzemeleri isteniyor. Yani ürettiğiniz yeni ürün sizin ana ürününüzden çok daha pahalı olsun ki ileri dönüşüm malzemesi olsun.
Evet.
Aktif karbonu özellikle lityum pillerde ya da işte e, bizim normal güneş pillerinde kullandığımız, teknolojide kullandığımız aktif karbon ürettiğiniz zaman kenevirden çok daha pahalı bir ürün elde ediyorsunuz. Prosedür, başlangıç kuruluş prosedürü birazcık pahalı bir sistem. Ar ge olarak başladığımız çalışmada yaptığımız bir test çalışmasındaki aktif karbonla güneş pillerini çalıştırdık.
Evet.
Ancak lityum sülfür, lityum iyon pillerinde şu anda var olan bir lityum sülfür projemiz var. Orada biz sülfüre aktifliğini artırmak, iletkenliğini artırmak için aktif karbon ilave ediyoruz.
Hmm.
Ve literatürde de benzer çalışmalar var. Bizimki kenevir aktif karbondan olacak. Ve burada da verimin artışını ve pilin ömrünün uzadığını görebiliyoruz.
Evet.
Şimdi e, lityum iyon piller biraz farklı bir konu. Süper kapasitörlerde de yine aktif karbonlar çok kullanılıyor. Lityum iyon pillerde şununla karşılaştık. Biz bir ön çalışma yaptık. Aktif karbondan ziyade grafitik bir yapı lityum iyon pillerde daha çok kullanılıyor. Daha uzun verim sağlıyor ve şu an günümüzde kullanılan da zaten grafit. Şimdi biz aktif karbondan sonraki aşamada kenevir atıklarından grafit üretme çalışmalarına, ön çalışmalarına başladık.
Evet.
Bu biraz farklı bir prosedür. E, grafiti oluşturmak için sıcaklık e, aralığının iki bin ile iki bin dört yüz derece santigrat olması gerekiyor o yapıyı oluşturmak için. Bunun için yine ön farklı kimyasal işlemleriniz var. Bunların hepsi farklı prosedürler gerektiriyor. E, bununla birlikte e, sektör olarak bir ileri geri dönüşüm malzemesi de grafen. Grafende üç bin derecelere kadar ya da ürettiğiniz grafiti farklı kimyasallarla, kimyacı olmadığım için benim e, çok farklı kimyasallarla birkaç metot biliyorum. Kimyasallarla grafene dönüştürülüyor.
Ama sıcaklıkla flash bir şekilde hızlıca yakarak üç bin derecelerde grafen oluşturabiliyorsunuz. Yavaş yavaş sektörü buraya doğru geliştirmeye çalışıyorlar. Tabii bunu biz Kenevir Enstitüsü olduğumuz için kenevirle yapıyoruz.
Evet.
Kenevirin alternatifleri olan farklı biyoatıklardan da bunlar yapılabilir. Bir de süreç pahalı bir süreç. Şimdi biz Ar-Ge bazında yaptığımız zaman bile bir aktif karbon yaparken üç ürün elde ediyoruz. Örneğin Ar-Ge bazında bizim beş yüz gram ürün koyduğumuz fırınımız, özel fırınımızda yaklaşık yüz gram aktif karbon. dört yüz gram nereye gidiyor? İşte bunun yaklaşık bir iki yüz gramı gaz oluyor. Biz onu şimdilik havaya veriyoruz ama onu toplayıp eğer bir büyük piroliz sistemi kurulursa onu toplayıp gazı da özel olarak elektrik üretiminde kullanılabilir. Bir de biyo, bir yağ çıkıyor. O yağ da e, normalde bir fabrikaysanız jeneratörlerinizde de kullanabilirsiniz. Biraz onu entegre ederek biyodizel yakıt haline getirebilirsiniz. Bu üç ürün tabii ki
Jeneratörden elektrik üretiminde veya ama araçların, e, motorlu yakıtların, araçların yağlarında kullanılabilir diyorsunuz anladığım kadarıyla.
e, hepsinde kullanabileceğiniz, e, evet, yani buradaki üç ürünü de farklı sektörlerde kullanabilme imkanınız var.
Yani Rusya'ya yüzde kırk petrolde, doğalgazda, işte petrol yüzde otuz petrolde bağımlıyız. Bu, bu, bu bağımlı, bu bağımlılığı azaltabilmek çerçevesinde biyodizel, benzin olarak da kullanılabiliyor diyorsunuz kenevirin çıktıları.
Tabii ki yani bir ürünün tabii onları alternatif bir yakıt olarak kullanılabilir. Yani düşündüğünüz zaman bir grafit ürettiniz, lityumİyon pilinde işte ürettiğiniz o grafiti kullanırken, onu üretirken çıkan diğer kısımda bir sistematik olarak e, dizel yakıt bazında yakıt yapabilirsiniz.
Evet.
Diğer taraftan da orada çıkan gazları da kullanabilirsiniz. Ama tabii bu pahalı bir sistem. Biz bunu e, şu an Ar-Ge'sini yapıyoruz. Sanayi sektörüyle görüştüğümüz zaman geri dönütler genelde sanayiciler biraz çabuk para kazanmak, çabuk ürün elde etmek istiyor. Ama bunun mutlaka bir Ar-Ge'sinin yapılması gerekiyor. Bir ürün,
Yani işte biz mucizevi bitki kenevir diyoruz ya, kenevir işlendiği zaman teknolojik olarak çeşitli değişim ve dönüşümlerden geçirildiği zaman buradan biz pil üretebiliyoruz, pil teknolojisini üretebiliyoruz. Çeşitli yakıtlarda araba, arabalar için biyodizel şeklinde kullanılabiliyor.
evet,
Ve bu, bu pil teknolojisi ilerleyen yıllarda daha da Ar-Ge çalışması yapılıp geliştirildikten sonra elektrikli araçların batarya teknolojisinde de kullanılabilir e, şeklinde diyorsunuz. Şimdi evet, e, hal böyle olunca, hal böyle olunca e, insanlık olarak, dünyalılar olarak petrole, doğalgaza ve çevreyi aşırı kirleten e, kömüre e, duyulan ihtiyaç azalacak.
pahalı bir teknoloji olduğu için
E, fosil yakıtlara duyulan ihtiyaç azalınca kenevir çevre dostu, doğa dostu, oksijen üreten yenilenebilir yeşilteknoloji diyorsunuz anladığım kadarıyla.
bir bitki olacak. Evet, üniversitemiz ihtisas alanı ve ülkemiz için şu an önemli bir kaynak. Ama dediğim gibi ben bunu ileride genelleştirmemiz de gerektiğini düşünüyorum. Yani biz büyük bir sektör olarak bu normalde de atıkları bu şekilde teknolojiye entegre edebiliriz.
Evet.
Bunlar başlangıçta pahalı süreçler olsa da zaman içerisinde katma değeri yüksek ürünler üreterek bize katkı sağlayacak. Enstitü olduğumuz için şu an biz kenevir bazında bunu çalışıyoruz.
Bu arada Boz- Yozgat Bozok Üniversitemiz kenevir araştırmaları hususunda YÖK tarafından ihtisas üniversite olarak.
Evet, İhtisas Üniversitesi olarak e, yaklaşık beş yıldır e, görev yapıyoruz.
Evet.
Şimdi bu ürünler, e, Ar Ge'si şu an e, hemen anında bir ürün beklemekten ziyade bunlar tüm dünyada çalışılan malzemeler. Ar Ge süreci bittikten sonra e, teknolojiyle de entegre edilerek piyasaya sürülecek ürünler üretilebilir. Enerji sektörü için de, işte bu ilaç sanayi için de, tüm sektörler için aynı şekilde. E, normalde düşündüğümüz zaman e, her sektör böyledir. Yani bir başlangıçta Ar Ge süreci vardır, sonra sektöre aktarırsınız. Bununla birlikte gelişen sanayi ve teknoloji sürekli ilerlediği için, sürekli kuantum bilgisayarlar çağına geçiyoruz. Yeni teknolojilere entegre olabilmek için Ar Ge'yi de sürekli geliştirmek gerekiyor. Yani bir kere bulduğunuz bir şey bugün burada yerinde kalmıyor. Sürekli bunu yenilemek için de her daim bir Ar Ge merkezimiz olması gerekiyor. Şimdi biz bu, şu an üniversite bazında bunu yapıyoruz ama ileride bunu sektöre indirdiğimiz zaman da kalifiye personellerle bir Ar Ge merkezi, yanında üretimlerin devam etmesi gerekiyor.
Evet.
Üniversitemiz bazında da şöyle özetleyecek olursam, ıslahı için hocalarımız bir taraftan çalışıyor, üretimi ıslahı için. Onları işte yağını ayrı çalışan, işte her bir alanda tekstil, kompozit, farklı alanlarda çalışan hocalarımız var.
İnşaat sektöründe tuğla, beton.
İnşaat sektöründe çalışılıyor. Farklı projeler, patentler var bu konuda. Şimdi biz de grafit üzerine çalışmalara başladık bir patent çalışması kazandırmak için. Sek-, e, herkes kendi branşında ve alanında e, kenevir bitkisinin her e, parçasını ileri dönüşüm malzemesi olarak teknolojiye, sanayiye katmaya çalışıyor.
Evet. Bir de enerjide şöyle bir şey var. Bu her şey için geçerli. Örneğin uranyum rezervleri bakımından sorgun zengin bir potansiyele sahip diyoruz. Veya ülkemizin dört bir tarafında petrol, doğalgaz, kömür var diyoruz. Fakat bu varlık, bu zenginlik veya bu ülkemizin bor rezervleri bakımından zengin olması aslında çok fazla bir şeyi değiştirmiyor. Değiştirebilmesi için yani enerjiyi çıkartıp işlediğiniz zaman de, çeşitli teknolojik aşamalardan geçirip, değiştirip, dönüştürüp yüksek katma değerli ürün haline getirebildiğinizde kıymetli. Biz diyoruz ki kenevir mucizevi bitki diyoruz. Kenevirde, kenevir tekstil alanında çeşitli kanser ilaçlarının yapımında, Alzheimer ilaçlarının yapımında, işte e, kozmetik sanayinde, e, araba teknolojisinde her yerde kenevir kullanılıyor diyoruz. Fakat bunu kullanabildikten sonra kenevir kıymetli bir bitki. Yani enerjiyi çıkartıp onu işleyip e, işlenmiş ürün, yüksek katma değerli teknolojik ürün haline getirebildiğimizde kıymetli. Aksi takdirde e, yerin altında uranyum durduğu zaman veya kenevir e, sadece tek başına ekildiği zaman çok fazla bir kıymeti harbiyesi yok.
Evet.
Mesela petrol gibi bize biz petrolü tek başına içmiyoruz veya petrolü tek başına çok fazla kullanmıyoruz.
Kesinlikle öyle.
Petrolü yerin altından çıkartıp jet yakıtına, dizele, benzine dönüştürdüğümüz zaman petrol bizim için bir anlam ifade ediyor. Aksi takdirde petrolün bir anlamı yerin altında durduğu zaman bir anlamı yok.
Bu bağlamda sanayiciler ve tem-, üniversite sanayi işbirliği çerçevesinde son sözlerinizi alabilirsek hocam ne söylemek istersiniz?
Kes. Bu çok önemli. Şöyle,
Bir ürünü işlenmiş haline nasıl getirebilir?
e, şimdi e, bir kere şunu kavramak gerekiyor. Siz çok haklısınız burada. E, ülkemiz çok zengin bir ülke her anlamda ama biz e, işlenmiş ürünleri, ham maddesini tonlarca satıp işlenmiş ürünlerinin bir kilosunu o tonlarca parasını aldığımız zaman bir kıymeti olmuyor.
Evet.
E, keneviri de sadece yetiştirip belli alanlarda çalışmak yeterli değil.
Evet.
Katma değeri yüksek ürünleri oluşturup sattığımız zaman ya da kendi ülkemize e, kullanmak için entegre ettiğimiz zaman, yani ben niye piyasadan dışarıdan e, bir gramı on bin liraya aktif on bin T L'ye aktif karbon alayım, bunu grafiti, e, bizim burada pil yapan sanayilerimize kendi ihtiyacımızı karşılayabildiğimiz, dışa bağımlılığı azaltabildiğimiz, hatta bunu e, sektörel anlamda dünyayla yarışır seviyeye getirip biz dünyadan almak yerine onlara e, satabildiğimiz zaman kıymetli.
Evet.
Bunun için de en temel şey hem üniversitelerdeki Ar-Ge çalışmalarının bu konuda yapılırken e, çabuk sonuç e, almak yerine Ar-Ge'sinin detaylı bir şekilde yapılması ve bunun için bir altyapının kurulması gerekiyor. Şu an bizim hala araştırma yaparken eksiklerimiz çok. Hatta biz bunun için işte bir e, KOSGEB e, destekli projelere falan alabilmek için bir e, enerji şirketi kurduk. E, her türlü imkanı kullanıp sanayicilerle destek alıp e, altyapısının önce bir iyi kurulması gerekiyor ki verimli, iyi ürün elde edebilelim.
Bir, bir de iş insanı, Türkiye'deki sanayiciler, iş insanlar e, e, üretim zincirlerini, fabrikalarını veya kazançlarında aslında çeşitliliğe gitmeleri lazım. Yani hep müteahhitlik sektörü, hep inşaat sektörü veya hep araba sektörü şeklinde değil de yüksek katma değerli, evet evet yani yüksek katma değerli teknolojik ürün nasıl üretebilirim şekline gitmek lazım.
Evet. Enerji sektörüne de biraz girmemiz gerekiyor.
Bugün Çin'e baktığımızda e, Çin elektrikli araçları içten yanmalı motorlara oranla daha ucuza imal ediyor. Çin araba sanayinde dünyanın patronu olmuş durumda.
Evet.
Bir zamanlar Almanlar arabada dünyanın patronuydu. Çin, Çinler dünyanın araba sanayinde patronu. Neden? Çünkü bilgi teknolojileri odaklı yüksek katma değerli ürün ürettiklerinden dolayı pil teknolojisi, biraz önce diyoruz ya, kenevirden e, batarya teknolojisi, kenevirden pil teknolojisi üretilebilir şeklinde.
Evet. E, bunun için işte güçlü bir altyapı ve sanayicilerin de buna destek olması gerekiyor ki biz e, burada çabuk üründen ziyade bir Ar-Ge'sini tamamlayıp sonra zaten sektör e, kendi içinde ve dünyada dönecek.
Evet.
Ama e, ilk baştaki Ar-Ge çalışmaları ve bu Ar-Ge çalışmalarının sürekliliği, bu konuda eleman yetiştirmesi çok önemli. Biz bunun için mesela Kenevir Araştırmaları Enstitüsü'ndeki e, Hocalar olarak İleri Malzemeler ve Nanoteknoloji Anabilim Dalı lisansüstü e, bir anabilim dalımız var. Lisansüstü eğitim enstitüsünde. Burada da öğrenci yetiştirmeye çalışıyoruz. Yani bunun her yönden ilerlemesi gerekiyor. Sektöre eleman yetiştirme, üretim, teknoloji ayağı, bu çoklu bir konu.
Evet.
Tek bir yerden tutmak, sadece bundan tez yapmak ya da sadece işte belli ürünlerle çalışmak yeterli değil.
Mesela siz bilim insanısınız, bu alanda çalışıyorsunuz. Sadece bilim üretmek, makale yazmak, kenevirin işte şuna iyi geliyor, buna iyi geliyor, kenevirin faydaları şöyle böyle şeklinde sadece makale üretmek yetmiyor. O makaleler, o bilim e, teknolojiyle buluşması lazım. Daha sonra o teknoloji sanayiyle buluşması lazım. Sanayiyle buluştuktan sonra fabrikayla buluşması lazım. Fabrikayla buluştuktan sonra ortaya ürün çıkması lazım.
Evet, bunu da ihracata yönelik artık bizim e, ülke ekonomisine katkı sağlaması lazım.
Evet. Evet.
Ya bu da aşama aşama e, yapabileceğimiz bir şey. Umarım e, bir e, ihtisas üniversite, ihtisas alanı bu amaçla kuruldu.
Evet.
Güzel sonuçlar alınır. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hocam ağzınıza sağlık. Bugün Yozgat Bozok Üniversitesi Kenevir Araştırmaları Enstitüsü Malzeme ve Enerji Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Hatice Kanbur Çavuş hocamızla kenevir konuştuk. Kenevirden birçok şey üretilebileceğini, ilk başta pil teknolojisi, batarya teknolojisi üretilebileceğini ve kenevirin inşaat sektörü, tarım, gıda, ilaç, tekstil başta olmak üzere birçok alanda etkilerinin, faydalarının olduğuna dair faydalı bir sohbet ettik. Hocamıza ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.
Farklı bir konu ile, farklı bir hocamızla birlikte başka bir programda görüşmek dileğiyle herkese esenlikler diliyorum.